Takipçilerime Bugatti alıyorum. Baktım uzun zamandır Bugatti vermiyormuşum lan. Dedim ki ben niye Bugatti vermiyorum? Hemen baktım Emre Kadir kardeşimiz demiş ki bana tüm günün ilklerini aç. Bir şey çıkmazsa Bugatti al, yeni kanala aboneyim demiş. Zaten bu ara bütün görevleri yeni kanaldan seçiyorum. Hemen YouTube'da yeni açtığımız kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Tüm günün ilklerini demiş. O yüzden günün ilkini açabileceğim. Tüm sandıkları açacağım arkadaşlar. Siz de bana görev vermek için ne yapıyorsunuz? Bir kanala abone oluyorsunuz. 2. Videoyu beğeniyorsunuz. 3. Yorumlarda bana görev veriyorsunuz arkadaşlar. Her gün bir kişiye, ayda 30 kişiye hediye dağıtıyorum. Sana sıra gelmezse bekle. Bir ay sonra gelebilir, 2 ay sonra gelebilir. Zaten birine bir şey aldığım zaman ona bir daha almıyorum. O yüzden mutlaka sıra gelir. O yüzden hemen bir abone ol. YouTube kanalımızı yeni açtık. Eğer YouTube'da gördüysen kanala abone ol. Bak bu eski kanalımız değil. Yeni kanalımız 3 ay videoları bu kanala atacağız arkadaşlar. 3 ay sonra eskiye döneceğiz. Bu arada ben detayları anlatırken bir sürü günün ilki açtım ama bir bok çıkmadı oğlum. Bugatti bayağı pahalıya mal oluyor ya. Umarım bir şey çıkartabilirim. Arkadaşlar tüm günün ilklerini açtım. Hiçbir şey çıkartamadım. Bana yine bir 2-3 bin lira girdi. Bu kardeşimize ben bir Bugatti alayım geleyim, sen de bana görev ver.